Bugün kuzenimle Roblox Doors oynayacağız. 33 Berkay 07 eklersiniz belki arkadaş. Dur. Berkay, senin kanalın adı neydi? Neyse boş ver. Neredesin lan? Gel girek. Nerede bu? Tam burada. Gel gel. Gel buraya bir yere gidek ya. Lan gel. Yazasım geliyor, yazamıyorum, gel. Oğlum gel gel. Oğlum bu nereye gidiyor? Lan gel gel. Gel girek ona. Bir kişi daha girsin mi? Hadi şu bir girse de. İki kişi oynuyoruz var ya, bir çıksın ben bunu söveceğim. Söveceğim baba pro. Başladık be aga be. Eskiden ne oynardık biz buna. Çok güzel ya. 15 dakikada ölüyormuş bir de. Lan nasıl onay veriyor? Bu vermemiş. Onay ver onay. Onay. Sen vermedin. Kaç saat burada bekledik be abicim. Allah'ın. Anahtarı aldım. Koş abim. Bakarız şuraya abim. Hiç bok yok. Anasını sikerim ben bu şeylerin de. Neydi o? Canavarların da amına korum ben. Kapıları saymayı unutmayın arkadaşlar. Doğru, ben şuraya bak. Hiçbir yarrak yok. Lan beni bekle. 6'ya geçti. Şerefsiz. 7.
8, 9. Look at me. Ashley. Look at me. Lan dondu. Kaçtaydık lan biz? Onda değil mi? En azından bir tane varmış. Tak. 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 Biz de buralara bakmıyoruz da. Dur, kaç bu, kaç bu, kaç bu, kaç bu? 11. Bakmamız şu an çok önemli. Nerede bu? I see you'nun ben ta ebesinin amına porno. Porno değil, şaka şaka. Ananın. Lan bu nerede? Ha? Hiç bok gelmedi bize. Uf, para para, money money. Para. Senin tipini seveyim. Şuraya baksanıza birazcık. Oo, mum. Mum çok işe yarar bu en sonlarda. En sonlara kadar gidersek. Onda sıfıra kadar giden biz. Bizim daha cennete çok yolumuz var arkadaş. Yaram bir oha! En baştayız ve biz hiç buna girmemişiz. Nerede bu? Yarram senin gördük herhalde biraz. 3 dakika burada geçti bizim. Gel lan gel. <laughs> 13. Lan ne oluyor? Allah, gözüm kör oldu. Oh. Maymuncuk maymun. Ananın ben ta ebesini sikeyim. Lan şeyleri kayboldu. Ananı sikeyim. 15 15 15. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. O altıma sıçtım. Full ses. Burada gelmiyor ki.
O anda 10 saat burada bekleyen biz gelmediği için. 18 gel gel bu. Ananı sikeyim ben. E E E <laughs> Kaç? 19. Hadi 30'a gelelim, ondan sonrasını istemiyorum ya. Çık lan. Berkay da benim kuzen. Bunun da YouTube kanalı vardı. Bunun adı neydi ya? 20 gideceğiz, 20. 20 gideceğiz. Anekter bulalım bir önce. Anekter. Hiçbir yarrak yok. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Altıma sıçtım amına koyayım. Huh. Amına koyayım, bu kapıyı açtı mı? Anasını sikeyim. Ana ölmüş ya. Aga be. Aga be. Aga be. Öldü, ben giderim bundan sonrasını tek. Ananın. Ananı 30'dan sonrasını istemem abim. 30'a kadar ananı amına. Takkemi bulamıyorum anneciğim. 21. 26. 27. Ha burada bir daha gelecek.
Amına kodum. Ananı avradın. Sikeyim orospu çocuğu seni. Orada dursam o şey yapacak amına koyayım. Ambushmuş adı ambush. Ambush. Anasını sikeyim ambuşu. Ananı avradını sikeyim ben. Orospu çocuğu. Ananı amına koyayım, anlıyor musun orospu çocuğu? Anlıyor musun amına kodu kodu? Ananı sikeyim ben seni. Orospu çocuğu. Piç. Vallahi billahi sikerim ha seni. Tekrar girmeye çalışıyorum. Girmiyor ki bu da. Amına kodum. Çıkak. Tamam arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar yeter. Çok sinirim bozuldu.
Değil mi? Ya.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ki. Gelin gelin şimdi.